Aşk yaşatacak bir koku. Eski aşkınızı unutturacak bir koku. O kadar söylüyorum. Çünkü ilk başta bu koku beni itiyordu. Olur ya ilişkilerde. Ama bir tarafta da çekiyordu. Sürekli böyle koklamak istiyordum, koklamak istiyordum. Sonra bir baktım kokuya aşık olmuşum. En sevdiğim koku haline dönüşmüş. Çok değerli bir marka zaten. İçinde safran var. Her kokuda olmaz. Pahalı bir ham maddedir. Biliyorsunuz. Ve portakal çiçeğiyle uyumu olunca böyle çok çekici olmuş. O safranın sertliğini portakal çiçeği yumuşatmış. Saf parfüm bu. Zaten Tom Ford'dan kalıcılık ve yaylımı anlatmak bile istemiyorum. Gece 12'de sıktım. Saat akşam 9. Duş almama rağmen koku kokuyor. Havaya bir sıkmak istiyorum. Yazın sıkacak mısınız? Böyle bir fıs sıkın. Hadi maksimum 2 fıs olsun. Net kalır koku. Şu an kıyamıyorum. Sonbahar ve kışa saklıyorum. Tam o zaman daha bir böyle insanları çekecek. Yaz akşam mesela dışarı giderken sıkacağım şu an. Çok az sıkın. İnsanları boğmasın. Bir arabaya, bir kapalı alana, ofise girdiğinizde zaten insanlar bu kokuyu duyacak ve soracak. Neden mi? Çok güzel bir koku. Ve piyasadan kalkmıştı, 2019 üretimli bir lansman. Yıllar sonra tekrar geldi. Kokunun eski kullanıcıları bile kokuyu bilmiyor. Yani unutmuştur, soran yok. Hani biz önerirsek öyle satılan bir koku. Reklamı zaten dönmüyor çünkü eski lansman, yenilerin döner hep. Hiç de olmazsınız. İmza kokusu olur. Çok zengin bir kokudur. Böyle sıktığınızda onu hissedersiniz. Hani özgüven yükselten kokular vardır ya, nadir. Onlardan biri budur. Yani sıktım işte, hani bu koku bende. O yüzden aşk yaşatan bir kokuya değecek insanlara sıkın. Parfümünüz kıymetli. Zamanımız kıymetli. Yeni date'lerde kesinlikle sıkın çünkü alışılagelmişin dışında bir tarz. Bu kokunuzda bir etkileyin. Kokunun hafızası vardır kokuların. Bilinçaltına oynarsınız, bilinçten daha iyidir. Ve alışık olmadığın anda çok sevecektir. Ben bayılıyorum. İlk başta sevememiştim. Zaman tanıyınca kokuyla aşk yaşıyorum. Aslında çok da çekmek istemiyordum. Hani bazı kokular da bilinmesin gibi de olabiliyoruz ama işimiz bu. Yaylım, kalıcılık, koku muazzam. Fresh seviyorsanız Eau de parfümünden, Eau de tuvaletinden başlayın derim. Onda daha limon ağırlıklı. Vetiver'in en modern kokusu diyebilirim. Öyle bir koku. Ya o safran, o portakal çiçeğine bitiyorum ben. Baharatlı da bir koku zaten Tom Ford, biliyorsunuz. Net iddia ediyorum, aşk yaşayacaksınız. Eksinizi unutacaksınız. Çünkü kokuyla bütünleşeceksiniz. Böyle yıkanmak istiyorum bu kokuyla. O kadar güzel bir koku. Deneyin, denettirin, farkı görün. İyi günler.